Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere fiyatı en çok artan ürünün bulunmasıyla ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. İşte bir ürün listem var. Bu yılın başındaki fiyatlar, altıncı aydaki fiyatlar. Acaba en çok hangisi artmış? Gidip farkını bulup, maksimumu bulup, kaçıncıyla bulup veya koşul biçimleri yapabilirsiniz. Ama bir dizi fonksiyonu arkadaşlar, Ctrl Shift Enter, e, C S E, E fonksiyonları diyoruz. Enter'la beraber göndereceksiniz bunları. E, tabii Excel'in iki bin on altı ve eski kullanıyorsanız yenilerinde direkt yazabiliyoruz. Evet, devam edelim. İndis değil mi? Bir alanı getirmek için bu alanı veriyoruz. Bize e, buradan getir diyoruz ürünümüzü. Ama hangi ürünü getireceğini bir destek bir İngilizce kaçıncı meçi devreye sokuyoruz. Ona da maksimumunu veriyoruz. Çünkü en çok fark olanı bulacağız. Peki bulalım. Fark neyin farkı? Bunun bundan çıkarılması arkadaşlar. Yani bu alanın, bunlar tablo olabilir, dinamik olabilir. Hep söylüyoruz. Evet, ee, gittik ve e, kapatıyoruz parantezimizi. Maksimumunu bulduk. E, peki e, nerede bakılacak bunlara? Yine aynı alan e, kullanıyoruz. Parantez içinde arkadaşlar e, ve biliyorsunuz kaçıncının tam eşleşmesi ve parantezler kapanıyor. Enter. Böylelikle en çok artan bulduk. Deneyelim. otuzdan bilmem ne kadara olsun, herhalde on dört numaralı ürün en çok artan, gördüğünüz gibi.